Herkese yeni bir Valorant videosuyla, aslında ilk Valorant videosuyla merhaba.
Bir düşman kaldı.
Üü.
Selam.
Helal la.
O da bu.
Çok güzel bir giriş oldu aslında.
Buldum seni.
Helal la.
Benim oynadığım karakterin adı Viper. Ee, zehir salıyor ortalığı.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden. <laughs>
Öyle bir şey. Tabii karakterlerin tüm skill'lerini bilmiyorum. Az önce kullandığım yukarıya doğru sis bulutu açtığım e, skill'im E'ydi. Diğerlerini bilmiyorum.
Yarın galiba serverlar bakıma girecekmiş ama bilginiz olsun.
Allah Allah. İlk defa duydum.
Tüm serverları yarın kapayacak. Az önce yayında Can söyledi.
Demek ki ayar falan yapacaklar.
Olabilir.
Çünkü on altı M S fazla ya bence.
Bir şeyden hasar yedim ben.
LoL'de kaç oluyordu mesela? Bilen var mı?
Bilmiyorum.
Ben LoL'de yedi M S falan alıyorum da.
LoL'de yirmi falan oluyor benim ya.
on altı falan bende de.
Mid var.
A temiz B bunlar.
Bir tane daha mid var.
Mid var. Spike liste. Mid rush yedim, elli beş vurdum.
Lan adamlar kan çıkıyor ölmüyor.
Bir düşman kaldı.
Yes be.
Ha, bitmemiş.
Hmm, galiba kaçtılar. Ama pencere.
Son otuz saniye.
Bombayı almış ha lavuk, haberiniz olsun. Mid'deydi bomba.
Aynen. A'da adam.
Alırsınız yani şekilde.
Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Sık geçiyor oradan geçiyor.
Canı az, canı az.
Düşman görüldü. Ah.
Aa beni vurdu lan. Evet. altı mermi elli vurmuş.
Evet.
Şu paraşütü bir tek jet mi açabiliyor ya?
Evet.
Evet.
Ultim hazır. Aa, patlamayacak mı şimdi?
Benim şu Q skill'ini gördüğünüz yere bir tane bomba atıyor. Sis dumanı açıyor. O da benim Q skill'iydi.
Biri bunu alabilir mi?
Ee, yanıma gel sen silah atayım ben çekeyim de geç kaldık artık olmaz.
Hmm, geç kaldık abi.
Zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi.
Mid var mid.
Ne var?
Mid'i arkalıyorum tünelden.
Arkandayım ben de.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
üç tane mid.
Üçü de midde.
Öldü. Ultim hazır.
Çok yedi.
Bir düşman kaldı.
Çok az canı var onun.
O da orada.
Onun çok az canı var ha.
Olacaktı.
Ulan kendi zehirimi ölüyorum. Bu ne biçim karakter?
Evet, o Viper'da öyle bir... Hatta tüm karakterlerde var ya. Kendi attığı bombaya canı düşüyor falan. Saçma.
Phoenix'te yok ya, can dolduruyor.
Aa, Phoenix yok, doğru. Ama diğerlerinde öyle.
Silah isteyen var mı? Ben yeni şunu atayım ya ben vandal falan çekeyim. Aa.
Bunlardan bir cacık olmaz. Zehir yükseliyor.
Ha duvar
A tarafı var.
Zehir perdesi indi. Zehir küreden salınıyor. Zehir devre dışı.
Al ulti al. Ulti al.
Yine.
Al sen al.
Altta bitti.
Tünelde adam.
Helal.
B'ye mi gidiyorlar?
Mid var bir tane.
Bir düşman kaldı.
Bir tane kaldı. O da buradaymış.
Tamam.
Upper mid'de.
Ben de o. Siktir. Siktir.
Ben B'yi aldım. Bak bomba orada mı?
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye.
yüz on yedi vurdum. yüz on yedi vurdum tünelde.
Nereye gidiyor? A'ya mı gidiyor?
Tünelde kanka. A gidebilir bilmiyorum. Ama yüz on yedi vurdum yani. Çok az canı.
Tamam.
B galiba ya.
Saniyesi yok ya.
Son on saniye. Spike yerleştirildi.
Evet,
Zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi. Yoluma çıkmayın sakın.
B'de girdim böyle.
Tek tabanca.
Lan nasıl gördü beni?
Kanka görmeden sıktı köşede tahmin et.
Spike'ı kurduğu yeri bildiği için.
Aynen.
Ateş oksijeni sever. Şu Phoenix'in havasını değiştireyim.
Sola bak diyecektim ama dedim o karışma.
Bu elimdeki silah kafadan tek atıyor. Atış hızı biraz diğer silaha göre düşük ama diğer silahın ismi de Phantom'da galiba. Aynen, Phantom'a göre hızı düşük ama
Zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi. Zehir küreden salınıyor.
Bir tane mid var.
Zehir devre dışı.
Adam kendi base'inde ya.
öldürdüm kanka. Spike aldım, Spike aldım.
İçeride canı çok az. yüz on beş vurdum.
Gelsene yanıma.
Geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
B window.
B'ye girmiş.
Burada adam. Ona lan.
Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
B'deyiz diyor.
Böyle mi olacaktı?
B değil diğer bombayı koru. C falan kullan. Gitme kanka istersen.
Ha burada.
C M kullan bir şey.
Son otuz saniye.
Geldi.
Finalde.
Nereden geldi?
Saniyesi yok.
Son on saniye.
Kuramaz zaten bu saatten sonra.
Kaç kaç.
Hiç gösterme
Aynen aynen
C bastı.
bence.
aynen.
C bastı. Aynen. Kaç abi. Kaçabildiğin kadar. üç, iki, bir.
Tek tabanca.
Hiç zahmet olmadı.
Onlar almıyorsa bile sen işini ciddiye alacaksın.
Almıyorum.
Silah alabilecek var mı?
Onu aldım bir tanenizi.
Eyvallah. Tamam kanka, eyvallah.
Dikkat dikkat!
B yavaşlatma attılar.
Zehir küreden salınıyor. Zehir yükseliyor.
Şu ulti kötü oldu. Ulti dedim ya. E işte pardon.
Zehir perde, zehir devre dışı.
Açtım orayı.
Bunlar A'da, B'de, A temiz. B'de pardon.
B de vardı.
Spike'leri düştü.
Bir düşman kaldı.
Evet. Son, aynen.
O da be, o da be. Solda.
Sonuncu adamı gördüm.
Burada burada.
Direkt üstüne gidiyorum.
otuz beş vurmuş.
Bir de yolları bilsem tam olacak.
Sıçağım.
Dolduruyorum.
Tabuta girdiler.
Niye bu oyun bekletiyor her seferinde ya?
Şimdi çiviyi çakalım.
Oyunda bu arada bazı sıkıntılar var.
Normalde böyle değil.
Arada sırada böyle A sorunu falan bir şeyler diyor.
Zavallı fareler.
Mid var.
Zehir yükseliyor.
Çekilin yolumdan.
Ultim hazır.
Cehennem geliyor.
Zehir perdesi.
Spike düştü.
Öldürüldü.
Bir düşman kaldı.
Mid de mid de sonuncusu.
Buradan gidersem yakalayamam bunu, aynen aldılar zaten. Buradan gidersem canım gidiyor ya.
Ee, bu kullandığım karakterin adı Viper. Viper ulti bastığı zaman e, içinde kaldığı süre boyunca ulti hiç kapanmıyor. Sürekli açık kalıyor. Sadece tek yapmanız gereken içinde kalmak.
Sage'in oraya smoke atıyorum.
Okey.
Yine aynı taktiği yapıyorum klasik.
Zehir yükseliyor.
Lan inmedi.
Atamadım.
Güldük eğlendik.
Zehir perdesi indi.
Ölme vakti.
B var galiba.
Aa, yirmi beş canım kaldı. Bana can lazım ya. yirmi beş canım kaldı.
Ben öleyim ya.
Ha.
B kuruyor.
B kurdu.
Gidiyorum.
Spike yerleştirildi.
Bak şimdi. İyi seyret. Abi kapı tarafında, B kapı tarafında.
Bir düşman kaldı.
Rushladıkları yerde solda.
Solunda.
Yoluma çıkmayın sakın.
Solunda kanka.
Çöz çöz.
Çözün çözün tamam.
Ayakta kalan son oyun.
Lan önüne bariyer oldum ama. Aa,
Patladı boş ver.
Tek tabanca.
sen çözseydin keşke ya.
O da öldü.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Nefesin olmadığı yerde kahramanlık kalmaz.
Ekipman lazım.
Quiz bir silah alsana bana be. yüz lira param eksik. Eyvallah.
Zehir yükseliyor. Ah, zehir perdesi indi. Zehir küreden salınıyor.
Aa bu arada.
A mı B mi?
Zehir devre dışı.
B yok şu an. Sonra
Ee, üstüme gelen şey bomba bu arada. Onu öldürmesem patlayacaktı.
Of alt tünel.
Zehir yükseliyor.
Zindan var.
Biri gitti.
Zehir öldü adam.
Zehir perdesi indi.
İki tane var, iki tane. Son iki de orada. Hepsine vurdum ha.
Aldırdım birini.
Eyvallah. Bu karakterin adı da beni kaldıran karakterin adı da Sage. Ultisiydi o da onun. Şu yerden topladığımızda ulti puanları şu ultinin gelmesini sağlıyor.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de oradaydı.
Abi arkadan geldi adam.
Aa abi niye söylemediniz?
Son otuz saniye.
Sen mi beni geçecektin?
Adam aşağıda sandım ya, yukarıdan gelmiş.
Biliyoruz bu işi. Aynen devam.
Zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi. Zehir küreden salınıyor. Zehir devre dışı.
Ben bunları ağa sokmuyorum diyor.
Dediler.
Buraya geliyorlar.
Temizlendi.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ulti bastı Phoenix.
Nereye?
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de orada. Aa, tek mi kaldım? Helal. Arkanda iki kişi aynen. Helal. Bir tane daha var orada. Geldi.
Bir düşman kaldı.
Helal. Arkandaydı galiba sonucu. Oradan ses aldım. Şu sol üstündeki yere çıksana.
Son otuz saniye.
Sol üstündeki yere.
Spike sende mi?
Görüş kısıtlanıyor.
Aynen.
Bir-
Sağdan.
Arkana bak.
Buradan mı geliyor acaba?
A'dan geliyordu herhalde ya.
Ben sağa duydum ama.
Son on saniye.
Yani
Git bence, kaç bence.
Adam A'da.
Aynen kuramaz artık.
Kurdu A'ya.
Bak lan abi.
Tek tabanca.
Helal.
Basit.
Geldi orada.
Gö- duydum da. Bakayım.
Boş ver.
Doğru yoldayız. Sakın şaşmayın.
Zehir yükseliyor.
Çekilin yolumdan.
Zehir
Beni kapattılar
B
perdesi indi.
B'yi.
ses var.
Ultim hazır.
Zehir küreden salınıyor. Zehir devre dışı.
A'da bir şey yok. Hepsi mid.
Mid'de de yok ya.
Arkada saklanıyorlar.
Evet, çat ya.
Tünel. Tünel ses geliyor.
Tünel düştü.
Evet.
B iki B iki.
B'yi arkalayabilirsin.
Spike burada. Spike bende. Spike'ın üstündeyiz şu an.
Yani tünelde.
İçeride bunları.
B'nin üstündeler mi?
Yok tünel.
Düşman görüldü.
Tünelde ben varım.
Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Evet.
Ezildi. Böyle mi olacaktı?
Ee, Vandal'ın atış hızı düşük ama hasarı fazla.
Bu yarının son turu.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
Ey maşallah dört bin beş yüz. Bende o kadar yok.
Zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi.
B smoke. B'yi kapattılar.
B'yi ben kapadım.
Sen mi kapatın?
Zehir küreden salınıyor.
Yok, bunu ben atmadım. Bunu onlar attı.
Tünel var.
Zehir devre dışı.
Cehennem geliyor.
A, A var bir tane.
Spike burada.
Tamam. Tünel gelecek bir tane, haberin olsun.
B tünel mi?
A.
Dikkat dikkat.
Tünelde adam.
Kalan son oyuncu.
Abi o nasıl gördü beni ya?
Aa, İki tane tünel var.
Geldi.
Yürü git.
Bir tane daha var. Spike sende herhalde.
Abi minigun ne ya?
Nice, nice.
Minigun.
Vay, bana bir drop atsanıza.
Yeni ele geçiyoruz.
Ha.
Taraf değiştiriliyor.
Arkanızdayım.
Tamam, kurmadım.
Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
O zaman bir A gidelim. Ben smokelayacağım şimdi.
A mı gidelim?
Window falan smokelayacağım. Sol tarafı da smokelayacağım. Direkt koş. Bir dakika.
Burası.
Direkt gidebilirsiniz abi.
Burası. Burası.
E, yaptığım şey adam smoke atacak. Nereye atması gerektiğini gösterdim.
Onlara pabuç bırakmayın.
Tamam, bir tane daha olsa da Heaven smoke.
Window var yukarıda.
Böyle mi olacaktı?
Öldü.
Gelin abi, girdim.
Tamam.
A site'deyim.
Ne yapayım?
Gel abi Spike.
Kurdum Spike'ı.
Tamam.
Zehir yükseliyor.
İşte bu kadar.
Balkon gelebilir, dikkat.
Yaktım. Yakamadım.
Kapatayım istersen orayı.
Zehir perdesi indi.
Balkonda ses var.
Aynen ses var.
Tamam, ben de orada.
Zehir yükseliyor.
Sağdan geliyor. Aynı.
Burayı kapamışlar.
Yolumdan çek. Zehir perdesi indi.
Flash attı.
İkisi de orada.
Bir düşman kaldı.
Vurdum. Diğerine de vurdum. elli beş vurdum.
Balkonda balkonda.
Helal.
Öldü. Oğlum bu benim sonu çok seviyorum ya. Çok güzel. Yine smokluyorum aynı yerleri, yine girelim abi. Hatta bu sefer alt tarafı da Heaven'da smoklayacağım.
Kulaklık tak.
Balkonu smoklayacağım, bir de sol tarafı smoklayacağım.
Gömün onları.
Girin abi. Smokladım.
Site var.
Yerde kal.
Kur abi.
Kuruyorum.
Canı az olan var mı?
Ay amına koyayım, yanlış yerde kaldım.
Spike yerinde.
Beni iyileştirebilirsin.
Bana verebilirsin.
Kullandım bile.
Beni iyileştirebilirsin.
İki tane geldi bizim şeyde. Base tarafında.
Tamam.
Window var.
Bekle bakmayın abi.
İyi savaş.
Bir, bir tane daha var orada. Öldürdünüz mü?
Bir düşman kaldı.
yüz otuz beş, yüz on vurmuşum. Nerede?
Nice abi. Çok iyi lan.
Gelin bir B'ye bakalım ya. Hep A'ya gittik. Az da B'nin şeyine bakalım.
Tamam, B'ye gidelim, B'ye gidelim, B'ye gidelim. Gel gel. yirmi saniye var daha. Yine Windows'u smokluyorum. Bizim girişimizde smokluyorum. Direkt koşun abi sayda. Windows göremeyecek bizi.
Tamam.
Bu elimdeki de blok. Sağa basınca üçlü atıyor.
Saldırın.
Böyle tek tek.
Direkt girin bak.
Lan.
Düşman görüldü.
Açtım işte.
Düşman düştü.
Girin baba.
Bombayı kurun. Sage.
Vurdum.
Böyle inersin.
Can bassana ona Sage. Arkandayım.
Kime?
İyileştiriyorum.
Neymiş ya. seksen var.
B window geldi.
Ben Windows'da.
Bir düşman kaldı.
İki tane window. O da window öyle.
Vurdu.
Evet.
Evet.
Son sayı.
Bitirelim şu işi.
A girelim. Ben yine aynı yerlere smokluyorum abi.
Ben adamların hep yakın olabileceğini unutuyorum. Direkt bıçakla üzerine koşuyorum ama bayağı yakın geliyorlar.
Durmayın.
Smokladım.
Düşman
Solda.
Düşman yerde.
Can, can lazım.
Neredesin?
Aa, önündeyim.
Senin için.
Geldik abi. Kuruyorum.
Side
Kurdum.
Zehir yükseliyor.
Pencere var.
Zehir küreden salınıyor.
Pencerenin canı az.
Zehir Bir düşman kaldı.
Öldü.
Zehir devre dışı. Zehir küreden salınıyor. Zehir devre dışı.
Ninja mı yaptı?
Aa!
Yaktım onu.
Son el beyler. Son.
Tertemiz. Bitmiştir. Saldıranlar kazandı.
Giriyoruz mu elden?
Ben girerim.
Ee, videoyu beğendiğiniz için, eğer beğendiyseniz yani abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.